Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adem abiyle beraber işte 7 saniye challenge çekeceğiz.
3. Ben buradayım.
İşte yapamayan yapana bir ceza verecek.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Bu içerik benimdi. Sen neden içeriğimi çaldın?
<laughs> Orasını karıştırma.
Şimdi arkadaşlar bu içerik benimdi. Ben Instagram'a salmıştım. Buğra da bu içeriği çekmek istedi. Sıkıntı yok, çekelim. Buğra kardeşim. Kazanan kişi kaybeden kişiye ceza verecek yapamazsa. Yani şöyle 7 saniye challenge yapıyoruz. 7 saniye içerisinde atıyorum havuza atla. Havuza atlayamazsa, pes ederse ben kazanırsam ona ceza yaptıracağım.
Havuza atlamayacağız da.
Güzel video olacak. Havuza atlarız da. Ah be paşam, ah be paşam.
Hadi. <laughs> Hadi.
İzleyin. Buğra'cığım şimdi abin olarak ilk benim başlamam gerekiyor.
Tamam başla. Abi bence taş kağıt makas yapalım.
Ben başlayayım. Gel. Kaybedersem.
Kaybedersen bir şey yok.
Bir dakika müşteri.
Tamam. Ay. <laughs>
<laughs> 2-2 gel.
Abi başla. <laughs> Şimdi sen ne yap biliyor musun? Şurada <laughs> şurada Tobacco Shop var ya.
Ne, babam mı ölmüş? Evet.
Oradan de ki abi bir tane jelibon hediye eder misin de. Ben de jelibonu çok seviyorum de. Jelibon hediye eder misin bana?
Bu kadar basit miydi lan? Gel benden.
7 saniye var.
Tamam.
1 2 3 4.
Müşteri var lan, bir dakika dur. Müşteri var.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Müşteri var.
Bak 7 saniye, 7 saniye geçiyor.
Müşteri var. Oğlum adamın müşterisi var. İlgilenme. İlgilenme. Allah belanı versin.
<laughs> Ama burada jelibon olmayan bir şey isteyelim o zaman.
Aha ateşlisin mi adamı?
Yo. Jelibon iste ben.
Müşterisi var.
Ya ne yapalım?
Müşterisi var.
O zaman benim de derim bir ada insanlar var yani.
Verir vermez.
Ne yap? Aynen öyle.
Tamam.
Hadi. Geç.
Nasıl bende? Adam müşterisi var.
Yok işte ay.
Vallahi müşterisi var.
Yok abi.
Yemin kovar adam bizi. Vallahi kovar bizi adam.
Yok kovsun en kötü gider.
Kovar oğlum adam bizi.
Hadi abi hadi.
Müşterisi var. Buraya biraz şey. Ben sana 5 lira versem buraya pas hakkım. Pas hakkım var mı?
Ya öyle bir şey. Rüşvet teklif etti bak. Rüşvet teklif etti.
Pas hakkım var mı? Pas hakkım var mı?
Yok pas hakkın olsun mu? 2 tane pas hakkın olsun.
Tamam ben bunu yaparım.
Ama benim de 2 tane pas hakkım.
Yok iki tane değil. Tek pas hakkı.
Tamam tek pas hakkın olsun.
Tek pas hakkı.
Tamam yap hadi. 7 saniye geçeli bir saat oldu hadi.
Ya.
Ben başladığımda 7 saniye geçti.
Tamam hadi başla.
Açık jelibon. Tamam özür dileriz. Özür dileriz.
Kusura bakmayın abi. Kardeşim dur. Siliyoruz abi. Kapat.
Ben
Tamam.
ya bunu bağırarak söylemenize gerek yok. Rica edin silerim yani, sıkıntı yok.
Bilmiyorum.
Tamam da söylemeniz.
Sen yaptığın normal bir şeymiş.
Tamam sileriz. Rahatsız oldum siler misin? Bu bitti yani.
Tamam da şimdi bak.
Tamam da diyorum ki bak rahatsız oldum.
Yapmayın abi.
Rahatsız oldum siler misin? Bitti bu kadar.
Hayırdır oğlum? Yok abi. Tamam abi kusura bakma.
Hem suçlusun hem diyor sesini şöyle yaptım böyle yaptım.
Hadi.
Hayır. <laughs> Atıldık lan atıldık.
<laughs> Ya şimdi biz video çekerken kadın rahatsız oldu, gitmiş merkezi falan aramış. Merkezden işte yani çok biraz bir olay oldu.
FBI bastı, FBI bastı ya. Neyse biz videoyu AVM'de değil de sokakta çekeceğiz.
Başka bir yerde çekmeye karar verdik.
Yok, sokakta çekeceğiz. 7 saniye challenge devam. Senin bana verdiğin görevi ben yaptım aslında ama yapamadık.
Ya yapamadın da. Ya alamadı da jelibonu.
Yapmak da istedim. Ama devam, devam ya devam.
Madem o görevi yapamadın.
Evet.
Şimdi ne yap biliyor musun? Şimdi buradan taksiler geliyor ya.
Evet.
Taksici durdu. Bağcığını açacağım ben senin. Kapıyı aç, bağcığını bağla, geri kapat.
O biraz sıkıntı olur. Burası sanki sıkıntılı bölge.
Niye?
Yaparım yapmasana, sıkıntılı bölge, kavga çıkar. Yine videomuz yarıda kesilir. İstiyorsan daha makul şeyler söyle. Ben makul şeyler söyleyeyim.
O zaman ne yap biliyor musun? Ama şimdi burada değil mesela.
Evet.
Şimdi kalabalık biri geliyor ya.
Evet.
Koşuyormuş gibi hep onların önünde yere düş. Yere düş. Hani sana acısın.
Bence ne yapayım biliyor musun? Burada herkes içinde bağırayım.
Ama çok bağıracaksın.
Kerimcan taklidi yapayım. Kerimcan taklidi yapayım.
Tamam ama çok bağıracaksın.
Tamam.
Hani duyulacak. Ben bir maske falan, ben bir maske bir takayım. <laughs> Şimdi aha bak geliyorlar. Hadi yürü.
Vur bana! Vur bana!
Var var.
Benim nikahı oğlum 7 saniye içerisinde yaptım.
Var var. Araba geçiyordu.
7 saniye içerisinde yaptım.
Araba geçiyor.
Araba geçmeseydi bana ne?
Araba geçiyordu abi.
Araba geçmeseydi.
Araba geçiyordu.
Şimdi kardeşim benim 7 saniye görevim benim bitti. Ben yaptım. Layıkıyla yaptım. Sesini kes.
İyi tamam.
Sesini kes.
Tamam abi.
Şimdi 7 saniye içerisinde sen ne yap biliyor musun? Şurada dilen.
Abi.
Dilencilik yap. Gel. Gel.
Dilencilik
Hatta 1 lira kazan ya. 1 lira da kazanmaya çalış.
biliyor.
1 lira da kazanmaya çalış.
Abi sen.
1 lira kazansın değil mi arkadaşlar? 1 lira kazansın diyenler like'a böyle abansın ama.
Abi.
Hadi bak, hadi gölgede bak, insancılım biraz. Hadi insanlığın tamam.
Öyle yere oturma ama.
Oturursun, oturursun, oturursun da. Oturursun da hadi. Oy yavrum oy. Hadi.
Ama
Hadi.
bak. İntikamı
Evet Buğra tamam, hiç itiraz etmeden dilenecek. 1 lira da kazanabilirse çok iyi. Kazanamazsa yapacak hiçbir şey yok. Hadi Buğra'cığım otur. Ama bağırarak. Bağırarak oturur musun?
yanına gider isterim. Sen bağıracaksın diye bir dilen demedi mi kardeşim?
Hayır, yere oturur musun? Hayır, dilencilik bağırmak abi.
Yo sen hangi dilenci?
Bağırmadan nasıl parayı kazanacaksın?
Allah razı olsun diyor o kadar.
Tamam otur abi şuraya. Otur abi.
Kimse gelmiyor zaten.
Tamam otur abi, olsun.
Sana göre varsa bana göre yok.
İnsanlar geldiğinde ben sana başla dediğimde 7 saniye içerisinde 1 lira kazanmaya çalışacaksın. Hadi devam.
Abi erkek olsun bari.
Yapacak bir şey yok erkek. Aha kızlar geliyor.
Ya bu.
<laughs> Kızlara yakın al.
Abi yok. Bak.
Kızlara yakın al. Kızlara yakın al.
Yok.
Kızlara yakın al.
Bak onları çekme. Bak onları çekme.
Kal, onlara kal, onlara kal, onlara kal.
Bak bir daha mevzu çıkacak bak.
Tamam.
Gel.
Onlara kal.
Bir daha mevzu çıkacak.
Kardeşim senin annen baban yok mu ya? Sen niye dileniyorsun ya?
Abi
Para iste, para iste. Para iste.
Abi mevzu çıkacak. Bak beni çekiyor diyecek.
1 lira iste. 1 lira iste.
Abi mevzu çıkacak.
1 lira iste.
Başla başla.
Abiler geçiyor.
1 lira iste, hayır. Ben buradan geçelim.
Yönünü değiştiriyorlar.
Al, hayır değil.
Ha, abi geliyor.
Öyle.
Abi geliyor.
Oo, dilenciliğe başlayacağım.
Abi geliyor. Abiden isterim. Abi geliyor. Abi. Abi geliyor şimdi bir tane abi. Ondan isterim lirayı. Ama ya döverse şimdi.
Belki de euro verir. <laughs>
Abi merhaba. 1 liranız var mıydı? <laughs> Ben yaptım.
Abi bizi dinlemedi bile de. <laughs>
<laughs> Ben istedim bakmadı bak. Ben istedim bak.
Adem abi utanma.
Abi utanmıyor musun ya? Senin hiç utanman arlanman yok mu ya? Allah belanı vermesin. Bir daha beni arama ya. Al lan şu 1 lirayı. Al lan şu 1 lirayı. Al. Bir daha da arama ya.
Şimdi ben dilendim. Ya abi bak.
<laughs> Rezil rezil.
Abi bakmadı bana ama olsun dilendim.
Benden ne istiyorsun?
Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Evet.
Şimdi yürüyoruz ya.
Evet.
Yoldan geçen birine diyeceksin ki abi karnım çok aç, bana bir yemek ısmarlar mısın diyecek.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Şimdi
Yoldan geçen birisi yok. O yüzden bu görev iptal.
hayır gidiyoruz işte şu an.
<laughs> Abi.
Şu an şimdi birine diyeceksin ki abi karnım aç diyeceksin. Bana yemek ısmar.
Allah rızası için de değil mi?
Hadi seni mi kıracağım? Söyle Allah rızası için de.
Belki ateistsin.
Tamam. He?
Ateist.
O zaman putların aşkına falan de.
God damn it. God damn it.
Yani salla yani putların aşkına falan filan bir şeyler söyle.
Aynı adama düşsene. Senin dinlendiğin adama ben de gidiyorum açım diyorum.
Adam bakmadı ki.
Adam diyecek yeter artık.
Adam bakmadı. Baksaydı.
Hemen yapacağım. Bak bir tane yaşlı amcamız geliyor. Çek yaşlı amcamızı çek. Çek yaşlı amcamızı bak geliyor.
Bizi dövmesin yeter ki.
Allah razı olsun. Gel hemen yanıma. Gel hemen yanıma babacığım.
<laughs> Şimdi diyecek ki karnım aç.
Bak şimdi. Geç geri geç.
Ben de yemek.
Abi merhabalar, bir şey diyebilir miyim?
Hı?
Bir şey diyebilir miyim?
Abi telefon sormayacağım ya.
Ya
<laughs>
Adam korktu amına.
bu nasıl bir rezilliktir ya.
Adam korktu ya. Adam şeklimizden korktu ya.
Bu nasıl?
Abi şu tesbihci abiden bir tane tesbih al.
Adam dedi ki istemiyorum.
Adam öyle yaptı. Yok yok param yok, param yok.
<laughs> Ya bir insan dışarıdan bu kadar mı dilenciye
Benim param yok dedi.
Yani.
benzer ya?
Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu abiye yapayım bak.
Abi bir tane sakız ısmarlasana.
Bu abiye yapayım. Bu abiye yapayım. Abi karnım aç. Bir yemek alırım ben.
Ben burada bekliyorum.
Bak abim olsun.
En azından
Abim tamam dedi. Olsun. Olsun, ben söyledim. En azından görevimi yaptım.
görevini yaptım.
En azından görevimi yaptım. Şimdi Buğra, bak şimdi Buğra bekle.
Şimdi bir video çekiyoruz abi.
Neler yaptıracağım ben sana ya.
Benim ona görevler vermem gerekiyor. Ben ona dedim ki git birine karnım aç bana yemek ısmarlar mısın diye dedim. O da sana o yüzden söyledi.
He, bak şurada hamur kovanı var. Oraya git hemen sen. <laughs> Ne anladım, biliyorum zaten ya.
Ne biz şakasına yaptık abi. Karnımız tok Allah aşkına.
Abi yine de Allah razı olsun, kolay
Ha, senden de
Abi görüşürüz.
gelsin.
Gittim ben istedim. Adamın parası yok. Yok yani yapacak hiçbir şey yok. Pandemideyiz kardeşim benim. Parası yok. Olmayabilir. Şimdi ben sana neler yaptıracağım.
En azından söyledi.
Ben sana neler yaptıracağım.
Ne yap?
Ağzına sıçacağım. Bekle. Abi şimdi halıcının önündeyiz. Buğra senden isteğim 7 saniye içerisinde adama gittik. Kaşmir halı nerede var abi?
Abi saçmalama.
Git hadi 7 saniye içerisinde gir kameraman git.
Abi bak dükkanın içine kamerayla giriyor, sıkıntı çıkacak.
Beraber git. Bir şey olmaz, sen bir bağır böyle ufaktan bir tık.
Abi buralarda kaşmir halı nerede var? Eyvallah abi, kolay gelsin. Çekme içeri salak. Abi buralarda kaşmir halı yok dedi ya.
Ananı satayım düşüyordum lan. Durdurayım mı?
Kaç abi kaç.
Ne diyorum senden utandım.
Arkadaşlar adam dedi ki buralarda kaşmir halı yok. Şimdi ışıkları gördüm ben. Dedim ki burada bir duralım. Şimdi Adem abimiz ne yapacak biliyor musun? Işıklar yandığı zaman, arabalar durduğunda tam ortasına geçecek.
Ha baba ne?
Sonra görüşürsün babanla. Tam ortasına geçecek, dans edecek. Şimdi ışıkların yanmasını bekliyoruz.
Şu mu?
Bakalım.
Vallahi durdu. Tek araba durdu. Yapacak hiçbir şey yok.
Yo bekle.
Tamam.
Aa geç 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 geç, koş koş koş, 7 saniye var.
Geç dur dayım kalkacak. Bir dakika dur dayı dur.
Koş koş koş.
Hoppa.
Ortaya ortaya.
Oğlum ha tamam oldu yeter bence.
Orta, öyle bir şey yok.
Vallahi yeter bence.
Ya, araba yoktu ki. Mızıkma mızıkma, geç çabuk çabuk çabuk.
Ben ne yapayım? Kırmızı ışık durduğunda ben oynarım.
Çabuk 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 çabuk.
Erik Dalı oynayayım.
Çabuk çabuk. Oynasana.
Tamam oğlum oynamış. Şemman mı oğlum? Bu da bir oyun amına koyayım. Tamam mı? Okey mi?
Abi.
Adam bak dedi ki Allah belanızı versin.
Abimsin diye demiyorum. Gerçekten rezil bir
Güzel oyun. <laughs> Güzel oyun. Gitsin dayımdan su alsın, bir tane de müşteriye satsın. 7 saniye içerisinde hadi.
Abi nasıl? Abi su alır mısın? Nereye gideceğim ben şimdi?
Koş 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 koş. Bırak koş.
Abi su alır mısın? Aga ver dedi, ışık yandı ya. Neyse bu suyu ben alayım.
Aa, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bu suyu, tamam bu suyu.
Sat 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 hemen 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 hemen.
Abi bu suyu ben alayım, abiye de parasını ver.
Hemen sat hemen sat. Tamam o suyu sen al. Abiye teşekkür et. Hatta bir tane de su ısmarla bana.
Abi ne kadar su?
1,5 sana 1,5 ver.
Bir tane de bana su ısmarla abi. Eyvallah abi. Öde.
Ben sana şöyle vereyim bir de zahmet.
Oh buz gibi suymuş be.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bunları alalım fazla bunlar. Bir tane daha vereyim ona da.
Bir tane daha ver abi.
Al.
Abicim kolay gelsin.
Abi kolay gelsin, görüşürüz.
Enayi malı yani, anlıyor musun?
Kolay gelsin.
Enayi malı.
Şimdi ben su satmaktan gocunmam.
Evet.
Yapmadığım şey değil zaten de.
Evet.
Şimdi
Nasıl dur?
Adem abimiz çok kötü bir şey yaptırmasa da
Bedava olunca çok da tatlı oluyor. Bedava ya, çok tatlısı.
kendince kötü bir şey yaptırdığını sanıyor. Şimdi ben sana ne yaptıracağım biliyor musun? Şimdi ben elime su dökeceğim. Senin saçlarını indireceğim böyle. Ve sen şu abiye yardım edeceksin. Gel.
Benim bir dakika pas hakkım var. Pas. Pas. <laughs> Pas hakkım var. Pas hakkım var. Pas hakkım var. Doğru, pas hakkım var. Pes değil, pas hakkım var.
Ama ya.
Abi benim saçım tam ince gitti. Dur bakalım benim aklıma ne gelecek. Dur bakalım gel.
İlerleyen videolarda göreceğiz.
Kullandım. Şimdi benim pas hakkım yok. Bundan sonra senin bir tane pas hakkın var.
Benim şimdi bir tane var.
Şimdi ben senden ne istiyorum biliyor musun? Çakmağın var mı?
Var.
Çıkartır mısın? Var ya neler yaptıracağım neler. Ya rezillik diz boyu ya, rezillik diz boyu. Evet abi.
Bu arada saçımı maçımı yaktırmam, saçmalama.
Yok yok öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi bu çakmağı al kardeşim. Bu çakmağı al.
Evet.
Az ileride bir tane benzinlik var.
<laughs>
Yok. <laughs> Az ileride bir tane götüne sokma da. Az ileride bir tane benzinlik var. Git adamı de ki abi bu benzinle çalışıyor. Biraz şu pompadan şunun içine biraz atabilir miyiz?
Abi pompadan öyle dersen.
Evet. Lütfen kardeşim benim. Yapacak hiçbir şey yok. Oraya sökmene de hiç gerek yok.
Bence biz bugün dayak yiyeceğiz. Hadi benzinliğe geçelim.
Pas ediyor musun? Pas mı?
Yürü bakalım. Benzinliğe gel.
Gel gel gir içeri.
Şurada bir tane genç var. Bak benim burada söylediklerimi Adem abiye söyleme sakın. Gel buraya. Abi YouTube videosu çekiyoruz da bana görev verdiler. Sen çaktırma. Tamam, ben sana söylüyormuşum gibi söyleyeceğim. Yani bana bir görev verdiler. Dediler ki git pompacıdan buna benzin doldurmasını iste dediler. Saçmalığa bakar mısın? Ben de yaptım diyeceğim abi, tamam çaktırma. <laughs> Tamam mı abi?
Tamam kardeşim.
Sen böyle bir kafama mafama vur, bir it bir şeyler yap bana.
Kanka bu hava yap, bu hava koyacağım.
Abi.
Abi şimdi biz YouTube videosu çekiyoruz. Bana dediler ki git hani bu çakmağa benzin doldur dediler. Benzinle çalışıyor dediler pompacı abiye.
Tamam abi.
Ben de dedim ki hani abi çaktırma abi onlara. Sen şimdi bana böyle kızıyormuş gibi yap, onlar inansın. Hani böyle kol falan böyle bir tekme mekme bir şeyler yap.
Yürü git.
<laughs> Abi kolay gelsin, görüşürüz. Tamam ben görevi yaptım. Şimdi onun ağzına sıçacağım, ağzına.
Söyledin mi? Söyledin mi?
Neyi?
Söyledin mi?
Neyi?
Çarpmak
Söyledim, adam yürü git dedi ya.
Evet.
Sen şimdi ağzına sıçacağım abi.
Çok mu kolay görev verdim? Çok mu kolay görev verdim?
Yolda yürüyorduk.
Nasıl rezil ettim ama var ya.
Ben bir dükkan gördüm. Tamam mı? Şimdi ne yaptıracak biliyor musun? Bu şimdi saçlarını çok önemsiyor ya, böyle saçları bozulmasın ay falan filan. Şimdi içeri girecek. O hava makinesi var ya. Fön çekeceksin onlarla saçları.
Saçlarla ilgili değil. Bak saçlarla ilgili pas dedik.
Yo, pas dedin.
Saçlarla ilgili pas dedik.
Tamam da sen abi öyle bir şey hadi.
Saçların dışında ne olursa.
Hadi.
Saçların dışında ne olur. Abi de izin vermez.
Hadi. İzin isteyeceksin işte, verirse verir.
Abi kolay gelsin. Şimdi video çekiyoruz da sizin şu hava makinesi var ya.
Onunla fön çekebilir mi abi?
Onunla bir kere saçıma şansım.
Nasıl hava var? Az şöyle kenara gelirsin. Şöyle kenara, şu araba bir içeri girsin.
Gel. Araba girsin gel.
Şu araba bir içeri girsin. Gel.
1 liram var mı abi?
Yo.
1 liram var mı diye dilenirim.
Dilenmeyi geç, dilenmeyi yaptık.
Ama saçımı bırak kardeşim benim. Benim saçımı bırak.
Tamam hava çek, fön çekeceğiz işte ya Allah.
Bozma ha, bozma.
Sen kapat, ben çekeceğim fönünü. Gel saçına.
Saçlarıma değil ulan, yüzüme yüzüme.
Fön çekeceğiz, ne yüzüne? Gel abi gel. <laughs> Abi gelsene.
Tamam 7 saniye oldu. 7 saniye oldu.
Olmadı, durmadı.
Tamam.
Sabit dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vallahi yeter bak.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi o ışıklarda tuşlar var ya. Hani bir dakika daha sen etmeyeceğim.
Daha dans etmem oğlum.
Şimdi o tuşa basınca hani kırmızı ışık yanıyor, arabalar duruyor.
Ne yapacağız?
Şimdi Adem abi o tuşa basacak, arabalar duracak ama Adem abi yürümeyecek. Orada bekleyecek. Hadi geçelim. Şimdi bekliyoruz.
Oğlum burada millet yanlış anlıyor.
Abi hadi bas.
Hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten, beni bu işe alıştıran, seni yavşak enişten, yarenlim yaranla, yokum acınızlar yarenlim yaranla.
Bas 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 bas. Abi bak rızkınız oynuyor. Ya adamlar işe geç kalsa abi bak görüyorsun. Hani bu yanmadı mı?
Ben bastım ama 7 saniye oldu. Bak Allah hatta bak şöyle bir daha basayım, bir daha basayım, bir daha basayım.
Ya şimdi ama ben sana
Yanmıyorsa bu benim suçum değil. Telefonunu göster, ekonomi ne durumda?
dedim ki durduracağım.
Telefonu göster. Telefonu göster. <laughs> Aa dur. Sizin için yaptım bak, çek orayı bak, çek orayı.
Kırmızı ışık yandı.
Taksici abim için yaptım. Abim. Emekçi adam, emekçi adam.
Ben şimdi seni nasıl rezil ettim?
Emekçi adam.
Abi bu durdurdu yemin ederim. Tuşa basıyor. Geç. Geç öte. Dur orada dur dur, nereye gidiyorsun, gel buraya. <laughs> Şurada dur, şurada dur.
Ha şeyi almadık oğlum, parayı almadık. Parayı almadık.
Şurada dur ya.
Parayı almadık. Oğlum adam kötü baktı.
Şurada dur. <laughs>
Adam çok kötü baktı. Abi saçımı var ya, saçımı mahvetti. Benim dediğim gibi az önce pası ben saçımda kullandım, yine saçım gitti. Ben bunun altında kalır mıyım? Kardeşim benim YouTube kanalında bir haftalık bana ver. 7 saniye içerisinde şifresini ver bana. 1, 2, 3.
Bas. Bas.
Pas hakkı vardı. Yalan yok. Pas hakkı vardı.
<laughs> Unutmuştum ben, yemin ederim unutmuştum bak.
Pas hakkı vardı. Yapacak bir şey yok. Ama sıçacağım ağzına.
Bas. Pas hakkımı kullandım.
Abi ben yoruldum artık ya. Devam etmeyelim.
Abi. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer çekmemi istediğiniz bir içerik varsa yorumlarda belirtiniz. Sizleri seviyorum.
Bu arada benim de YouTube kanalım var. Aşağıda koyacaksın değil mi? Koyarsın.
Açıklamaya koyarız herhalde.
Şerefsizlik yapmaz.
<laughs>
Koyar. Siz ona gidin, orada abone olun. Oraya bir teaser çektik. Efsane geliyoruz. Görüşmek üzere.